Merhaba. Merhaba sevgili takipçilerim. Merhaba sevgili beni takip eden sevgili arkadaşlarım. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim ilk evvela. Takip etmeyenlere de beni takip edin diyorum. Kanalıma abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Olmayanlara da kanalıma abone olun. Olursanız çok sevinirim. Beni desteklemiş olursunuz diyorum. Ve tekrar merhaba diyorum. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bildiğiniz gibi Covid-19 mikrobunun dünyamıza yaptığı bu korkunç eve tıkılma, Covid-19 mikrobunun sebep olduğu bu korkunç sevgili, sevgili yavrularımızdan, dostlarımızdan, arkadaşlarımızdan uzaklaşma, Covid-19 mikrobunun yaptığı bu korkunç hastalık, bu salgın, bütün dünyada neden olduğu bu salgın hala devam etmekte arkadaşlar. Ve biz maske, mesafe, temizlik kurallarına her zaman diyorum uyarak inşallah ondan uzak duracağız. İnşallah temizlik ve hijyene çok dikkat ettiğinizi de biliyorum. Biz de ediyoruz inşallah. Mesafeli olacağız. Gerekirse sevdiklerimizle bir müddet görüşmeyeceğiz. Ve maskesiz dışarı çıkmayacağız. Hatta gerekmedikçe dışarıda çıkmayacağız. Arkadaşlar evde de hayat var. Evde de güzel şeyler yapılabilir. İşte benim bu korona mikrobunun bizi evlerde oturmaya mecbur etmesi sonucunda böyle bir kanal açtım. Çok da mutluyum. Ha keşke olmasaydı. Ben yine kanal açardım. Önemli değil ama keşke de bu olmasaydı. Sevdiklerimizden ayrı kalmasaydık. Ama oldu. Bütün dünyada aynı şey mevcut. İnşallah ben yine tekrar ediyorum ki arkadaşlar bu kışı atlattıktan sonra bu mikroptan kurtulacağız inşallah. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum. Yine sağlıklı bir tarifim var size. B12 vitamini tabii ki yerine geçmez ama onu <laughs> muadili diyebileceğim okuduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla Almanların ünlü fermente lahana turşusu bizim turşularımıza benzemiyor ve Almanlar ona Sauerkraut diyorlar galiba. Çok dilim dönmüyorsa kusura bakmayın. Lahana aldım arkadaşlar. Şöyle evimize aldım. Çok güzel lahana, tam da mevsimi. Lahana dolması bizim evde yenilir.
Aldım. Tabii ki dolma sarmalık aldım. Şöyle haşladım. Şöyle göstereyim size. Bunları torbalara koydum. Şokladıktan sonra buzdolabı poşetlerine koydum. Onları difrize koyacağım. Ayrıca lahananın içi arttı. O eskiden ben bildiğimiz normal turşu yapıyordum. Şimdi 2 senedir fermente lahana yapıyorum. Tariflerini aldım. Sadece iri tuz ve lahanadan oluşan bir fermente, çok güzel probiyotik. Gerçekten de doktorların bile, sağlıkçıların tavsiye ettiği. Şöyle ben size inşallah gösterebileceğim nasıl yaptığımı arkadaşlar. Evet, hazırlamıştım. Sizleri bildiğiniz gibi ben çok fazla sıkmak istemiyorum. Şöyle lahanalar var. Lahanaları ince ince kıyıyoruz arkadaşlar. Çok ince. Bunu Ruslar da yapıyor. Çünkü Rusya'da da lahana çok fazladır. Şöyle çok ince ince kıyıyoruz. Şöyle. Ben size hemen tarifini vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim tabii ki, unutmayalım. Çoğu zaman içimden diyorum ben arkadaşlar. Bismillah'la başlanan işin sonu ebter olmaz. Kötü olmaz yani. Her işimiz Bismillah'la başlar. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla deyip her işimize başlıyoruz. Allah'ın izniyle her işimiz hayırla sonuçlanıyor. Sonuçlansın hepinizin her işi de. Arkadaşlar şöyle lahanayı ince ince, çok ince. Ben lahananın dediğim gibi sarmalık yapraklarını haşladım, şokladım. Hafif kaynar suda biraz kaynatıp sonra soğuk suyla şokladım. Onları gördüğünüz üzere buzdolabı poşetlerine koydum. Difrize koyacağım. Zaman zaman onlarla lahana saracağım. Biz Erzurumluyuz. Lahana bizim diğer videolarımda da söz ettiğim gibi yegane yediğimiz kışın yegane sebzelerinden biridir. Erzurum'da çok fazla sebze olmaz. Turşusunu yaparız. Turşunun da yemeklerini yaparız. İnşallah size bir gün onu da tarif ederim. Lahana turşusundan çok güzel bulgurlu kavurmalı yemek yaparız biz. Harika olur. Çok nefis olur. İnşallah arkadaşlar. Şöyle şu şekilde ben size gösterdim, inşallah görebiliyorsunuz. Bu arada çayım var. Bugün normal çay içiyorum müsaadenizle. Evet, çaya da çok düşkünüz tabii ki Erzurumlu olduğumuz için. Bu lahanaya arkadaşlar neredeyse 1 kilo kadar lahanaya bir kaşık iri tuz koyuyoruz. Ben şimdi bunu daha sonra devam edeceğim yapmaya ama size göstermek adına işte Erzincan kemah tuzumuz. Şöyle serpiştiriyoruz arkadaşlar şu şekilde ve temiz ellerimizle lahanayı oluşturuyoruz. Bütün malzeme lahana ve iri tuz. Başka bir şey yok.
Almanların ünlü fermente lahana turşusu. Almanlar bundan bildiğim, okuduğum kadarıyla yemek de yapıyorlarmış. Zaten lahanayı böyle tuzla ovalayınca arkadaşlar göreceksiniz ki hemen hemen küçülmeye başlıyor, inmeye başlıyor. Bu turşuyu artık turşu diyelim, aslında bizim bildiğimiz anlamda sarımsaklı, limonlu, sirkeli, tuzlu bir turşu değil. Ama size kaba olarak yapılışını göstereyim. Ben size sizden sonra tekrar bunu tabii ki elden geçirip yeniden yapacağım. Bunları böyle ovaladıktan sonra bu temiz, tabii ki temiz kavanoza dolduruyoruz. Ve arkadaşlar ben üstüne iri lahana yaprakları da koyuyorum. Şöyle şu şekilde ağırlık koymak zorundayız. Bu lahananın özelliği 5 gün veya 6 gün bunun ağzını sıkıca kapatmıyoruz. Sadece lahanayı şöyle sıkıca, yani lahana yüze çıkmayacak şekilde şöyle arkadaşlar iyice bastırıyoruz. Bu sulanacak arkadaşlar. Bu suyun lahanayı ince ince doğradığımız lahanayı yüze çıkarmaması için bakın ben lahananın kökünü de kullandım. Taş da kullanabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar lahanayı iyice çok sıkı bastırıyoruz. Bunun püf noktası bu. Bunu da bu kapağı da çok fazla sıkmamak üzere kapatıyoruz. Bu şimdi bunu şu kavanozdaki iri tuzla ovulmuş lahanayı bir tasın içine koyup şu kavanozu 5 gün oda sıcaklığında karanlık bir yere koyuyoruz. Şu şekilde. Evet, şöyle bir tasa koyuyoruz. Bunun sebebi de bu su verecek. Çünkü çok sıkı kapatmıyoruz. Bu patlayabilir arkadaşlar. Çünkü gaz yapacak. Bu su verdikçe buna dolacak. Su verdikçe dolacak. 4-5 gün bunun suyunu boşaltacağız. Her sabah, her gün ya da şöyle açacağız. Suyu, akan suyunu boşaltacağız. 4-5 gün sonra su vermemeye başlayınca ağzını kapatıp buzdolabına koyup afiyetle yiyeceğiz sevgili arkadaşlar. Fermente Almanların çok ünlü, hatta Ruslar da, Rusya'da da lahana çok olduğu için çok yapılır. İri tuzla ve kıyılmış lahanayla yapılır. B12 vitamini ne denk deniliyor, bazı sağlıkçılar öyle diyorlar. Belki denk değildir ama çok güzel bir salata. Tam turşu değil bu. Çok güzel bir salata yemeklerin yanına. İşte her gün yiyebileceğimiz, lahanayı sevenler için de hiç problemsiz yenilebilecek Almanların Sauerkraut dedikleri. İşte bu arkadaşlar, tarifi de burada. Afiyetle yapıp yemenizi diliyorum. Hepinize Sağlıklı, mutlu günler diliyorum sevgili arkadaşlar. İnşallah videolarımı beğenip abone olursunuz. Evet, Kırmızı Odayı unuttuk. Kırmızı Odayı unutur muyuz hiç? Kırmızı Odayı unutmadık. Galiba Meliha Hanım'ın, Meliha'yı canlandıran artistimizin rolü bitti. Daha doğrusu Meliha Hanım'ın o filmdeki katkısı bitti galiba. Gidecekmiş, ayrılacakmış. Öyle okuyoruz. Meliha içimizi dağlamıştı. Evet, kızı anladığımız kadarıyla aslında yanmamış ama herhalde gene okuduğum kadarıyla o kızla yaşamış ama hiçbir zaman bir araya gelmemişler. Kızının yaşadığını öğrenemeden vefat etmiş galiba. Allah rahmet etsin diyelim. Gerçek hayat hikayesi arkadaşlar. Kırmızı Oda'yı izliyoruz. Kırmızı Oda'da Binnur Kaya inanılmaz bir oyunculuk gösteriyor. Şahane. Diğer oyuncular da çok iyi. Bakalım o yeni bir oyuncu katıldı, yerlerden kağıtları toplayan, haksızlığa uğramış, bu nedenle çok içerlemiş. Yok mu öyle aramızda? Çok var. Bir de tabii ki o annesini beklerken düğün konvoyunda vurulan çocuk, annesi vurulan çocuk var. O da içimizi dağladı. Düğün konvoylarında lütfen lütfen silah çıkarmayalım. Silah atmayalım. Düğünde silahın işi ne? İnşallah düğünde oynanır sadece. Bugün de arkadaşlar bu kadar. Ben yine bütün abonelerime teşekkür ediyorum. İnşallah abone sayım da yükselecek. Bana abone oldukça beni desteklemiş olacaksınız. Şimdiden hepinize, olanlara da olmayanlara da çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.